Bu virüsü Allah'ın bir cezası olarak değerlendirenler için neler söyleyebiliriz?
Şimdi biz olaylara baktığımızda tabiatta Allah gerçekten bazı tabiat yasaları çerçevesinde gerçekleşen olayların Allah'ın cezası olabileceğini söyler Kur'an'da. Nedir? Mesela Nuh tufanı vardır. Mesela o doğal yasaları çerçevesinde gerçekleşmiş bir şeydi büyük ihtimal Allah. Görüyoruz orada Allah suları pat diye çıkarmıyor. Bir yerde yağmurlar duruyor ve işte her taraftan sular çıkıyor. Veyahut da Lut kavmi gibi bazı kavimlerin batırmasında veya bazı kavimlerin batırmasında muhtemelen Allah bir deprem veya kasırga gibi şeyler çıkardı. Ama yani istese Allah pat diye batırdı. Deprem kasırgayı da kullanmazdı. Yani doğal afetlerin bazen bela olabileceğini söylüyor. Fakat biz bunları mesela bela olanın bela olduğunu nereden anlıyoruz? Kur'an'da vahiy var anlıyoruz. Şimdi geri kalan olayları yorumlamak bize kalıyor. Bu ceza mıdır, bela mıdır, değil midir? Biz onu nasıl değerlendireceğiz? Onlar bir yorum meselesidir. Bir de çünkü Kur'an'dan biz bazı olayları görüyoruz. Bazen Allah bela diyemeyeceğimiz imtihanlar da var. Mesela bir örnek vereyim. Hazreti Yusuf kuyuya atılıyor. Değil mi? Baksak bu Hazreti Yusuf açısından bir bela. Kuyunun küçük bir çocuk kuyuya atılıyor ve öz kardeşleri atılıyor. Ve ondan sonra tabii ki uzun vadede onun bir şer olmayıp hayır olduğu anlaşılıyor. Ama ilk başta baksak bir bela. Peki Hazreti Yusuf onu yapacak bir, yani hak ettiği bir ceza mı kuyuya atılmak değil. Ama o imtihanın bir parçası veya Peygamberimiz ve yanımızdaki birçok kimse Müslüman oldukları için işkencelerle öldürüldüler. Daha Mekke'de Peygamberimiz İslamiyet'i anlatırken ilk dönemlerinde müthiş bir tecrit uygulandı Mekke'de. Peygamberimiz ve yanındakiler yaprakları yediler. O kadar zor ve sıkıntıları gider. Yani bu onu hak mı ettiler de bu oldu? Neydi oradaki açlık, kıtlık aslında bir imtihandı. Biz bugün mesela ona baktığımızda Peygamberimizin İslam için davasının ne kadar sadakatli olduğunu, hiçbir menfaat gözetmediğini, kendisinin evvelden imkanları iyiyken eşi ve Hazreti Hatice ile davası yüzünden bütün malını, mülkünü ortaya koyup harcadığını, yanındakilerin ne kadar fedakarlıkla bu işe başladıklarını görüyoruz. Değil mi? Aslında tarihsel o tablo bizim bugün o siyerdeki o malzeme kullandığımız mesela değerli bir bilgi. Ama bu o dönemde onlar için bir sıkıntıydı. Değil mi? Bir açlık, kıtlık çektiler ciddi anlamda. Yani her açlık, kıtlık, her şeyde biz Allah'ın belası, cezası diyemeyiz. Çünkü elimizde bir vahiy yok. Ama biz onu yorumlayacağız. Kendimiz buradan bakacağız. Yani bir insan bana göre bunu, ya biz bu kadar açlıları unuttuk. Her gün 25'er bin kişi ölüyor dünyanın bir kenarında. Onlar dünyanın bir kenarında bize dokunuyor diye unuttuk. Bakın şimdi dünyanın her tarafından gelen bir şey var. Yani Allah buradan bize bir bela mı verdi, bir mesaj mı veriyor diye bence düşünülmesinde de bir sorun yok.
Mesaj mı vermek istiyorum?
Yeter ki Bununla baş etmemiz de akıl çerçevesinde olsun.
Bilim çerçevesinde.
Çünkü bu virüs yani suçlu suçsuz birçok insanı da sonuçta vuruyor.
Hocam şunu
Yani akıldan, bununla baş etmede akıldan ayrılmadığımız sürece bu tarz yorumları da bence insanlar yapabilir, düşünebilir.
da gözden kaçırmayalım hocam. Yani yanlış anlaşılmasın. Ben soruyu sorarken vurguladığım için özellikle altını çiziyorum. Siz de öyle bir şey kastetmediniz. Zaten kastetmeyeceğinizi de biliyorum. Bu şu demek değil yani aklı ve bilimi esas alalım, hiç dua etmeyelim falan gibi bir şey kimse iddia etmiyor.
Tabii.
Biz tabii ki aklın ilkelerini, bilimin gereklerini yerine getirelim. Ondan sonra da tabii ki tevekkül edeceğiz. Allah'a güvenip dayanacağız. Allah'a sığınacağız ve gerekli dualarımızı da edeceğiz bu konuyla ilgili hem insanlık için hem kendimiz için, sevdiklerimiz için.
Burada bir örnek vereyim hocam.
Bu birbirine alternatif şeyler değil yani. Hani onu vurgulayalım.
Yok dediğin çok doğru. Mesela Kur'an dua etmemizi söyler. Ama Kur'an mesela açlık seviyesindeki fakirliği akabe olarak söyler. Sarp bir yokuş olarak, ortadan kaldırılması gerekli bir şey olarak söyler. Zaten zekat verilecek, sadaka verilecek yerler de fakirlerdir, değil mi? Şimdi Kur'an mesela fakirlere dua edin mi diyor sadece? Hayır, sen orada yapacağın şey dua da et, fakirlere inşallah iyi imkanlar olsun diye. Ama aynı zamanda fiili olarak kendi mallarından ver ve hatta etrafını da ayette teşvik et diye de geçiyor. Hem teşvik et milleti hem kendin ver geçiyor. Yani fakirliği yok etmek için aktif çalışacaksın. Aynı şekilde koronavirüsün bu belasına karşı ekonomik olarak çıkarttığı, canla ilgili işte sağlık mensuplarını uyguladığı o belalara karşı koyduğu eylemler gibi aktif bir şekilde de buna karşı koyacağız. Diğer taraftan da elbette ki duamızı edeceğiz. Furkan suresinde dendiği gibi de duanız olmasa Allah sizi ne yapsın deniyor. Hiçbir zaman da duayı bunlar küçümsemeye vesile olmamalı.
Örneğin evet. Bizim gerçi genelde hocam bazen böyle sofra duaları falan yaparken insanlar dikkat ederseniz hep şey diyoruz yani Allah'ım sen olmayanlara da ver diyoruz. <laughs> Halbuki Allah o görevi bize yüklüyor. Bizim vermemiz gerektiğini söylüyor. Biz hani tekrar Allah'a havale ediyoruz gibi oluyor. Aslında Allah'ın bize olmayanlara vermemiz için hayırlı imkanlar vermesini dilememiz ve bizim bunu eylemi gerçekleştirmemizdir burada esas olan.